Antalya'nın Aksu ilçesinde geçtiğimiz yıllarda imara açılan Altıntaş Mahallesi hızlı bir şekilde şehre kazandırılıyor. Ancak mahalledeki altyapı sorunları sıkıntıları beraberinde getiriyor. Uzmanlar yetkililere seslenirken Antalya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Atılgan Sert, bölgedeki master planı ile ilgili Büyükşehir Belediyesi'ne seslendi.
Antalya'nın Aksu ilçesinde yaklaşık 30 yıl devam eden imar sorunu geçtiğimiz yıllarda çözüme kavuştu. Aksu ilçesi Çalkaya bölgesini kapsayan Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Alanı projesi kapsamında Altıntaş Mahallesi'nde içine alan bölge kente kazandırılıyor. Nerede imara kazandırılan Altıntaş Mahallesi kente gitgide güzellik katıyor. Ancak mahallenin bir sıkıntısıysa altyapının yetersiz olması. Yakın zamanda imar planlarının çözüldüğüne dikkat çeken Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Okan Hançer, altyapıdaki sıkıntıların altını çizdi.
İnşaat yapıldığı kadar altyapısı inşaatları da yapılması gerekiyor. Çünkü imar planları <clears throat> hem altyapısıyla hem üst yapısıyla bütün olarak hazırlanır. Orada üst yapıda inşaatlar devam ederken altyapıda maalesef ciddi eksiklikler var.
Jeoloji Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Bayram Ali Çeltik, turizm konseptine uygun bir şekilde yapıların inşa edilmesi gerektiğini vurguladı.
Konumu gereği, işte havaalanına yakınlığı gereği, denize yakınlığı gereği Antalya'nın dünyaya açılan kapısı şeklinde. Ve buranın şu an hiçbir altyapısı yok. Ve bunu biz lehimize döndürebiliriz. Çünkü neden? Buraya örnek bir altyapı sistemleri yapabiliriz. Örneğin buraya sünger şehirleri yapabiliriz. Örnek suya, çevreye, insana duyarlı yeni mahalleler yapabiliriz.
Altıntaş'ın Antalya'nın en güzel semtlerinden birisi olmaya aday olduğunu söyleyen Antalya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Atılgan Sert, kentin yeni gözbebeği olduğunu belirtti.
Milyon dolarlık yatırımların olduğu bir yerde maalesef ne yolumuz var, ne elektriğimiz var, ne suyumuz var, ne kanalizasyonumuz var, ne de bir başka altyapımız var.
Kentin genelinde altyapı sıkıntısı olduğuna dikkat çeken uzmanlarsa Altıntaş için uyarılarda bulundu.
Hizmetlerini de oraya götürerek Antalya'ya yakışan bir sağlıklı kentleşmeyi sağlayabilirler.
Antalya'ya yakışır bir Altıntaş nasıl yapalım? Bunu düşünüp karar verip inanın çok rahatlıkla hayata geçirebiliriz.
Yani hızlı bir şekilde düşünün, harçlarını ödediğiniz birçok müteahhitim de şu anda orada hem ruhsat alıyor hem de ruhsat almaya aday. Bu bölgede bu toplanan harçlarla hızlı bir şekilde altyapıya girişilmesi gerekiyor.
Öte yandan Başkan Sert, bölgedeki master planı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bir an önce Aksu'yla alakalı, Altıntaş'la alakalı bir master planı yaparak yola çıkması gerekiyor. Öncelikli olarak büyük 60'lık ve 40'lık yollarımızı açarak, akabinde de ara yollarımızı açarak bir Altıntaş'ı oluşturması gerekiyor. Çünkü Altıntaş Antalya'nın en güzel semti olmaya aday.